Bu videomda her geçen gün artmaya çalışan bir evlilik tipinden bahsedeceğim. Bu evlilik tipi maalesef birçok sıkıntıları beraberinde getiren bir evlilik modeline dönüşmeye başladı. Nedir bu? Özellikle evlenen erkeklerin ergen gibi takılmalarıdır. Çocukluğunu yaşayamamış, babasının baskısından veya annesinin baskısından veya babasının firmasında çalışmış, özel muamele görmüş, ciddi sorumluluklar altına girmemiş veya yatılı okumuş veyahut da annesi onu el bebek gül bebek büyütmüş, elini sıcak sudan soğuk suya koymamış. Bu adam evlendiğinde bütün o baskılardan da kurtuluyor ve kendi başına sağa sola takılmaya başlıyor. Balayından dönüyorlar, döner dönmez bizim adam ortada yok. Geceleri 1'de geliyor, 2'de geliyor, 3'te geliyor. Sabaha kadar gelmeyenleri biliyorum. Sorduğunuzda da ne diyor biliyor musunuz? İyi de evde hapis mi olacağım? Arkadaşlarımızla görüşmeyecek miyiz? Arkadaşlar tabii ki arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Kadın da görüşecek, erkek de görüşecek ama bu artık ölçülü olacak. Sınırsız olamaz. İstediğimiz zaman gidemeyiz. Artık iki kişilik yaşamayı öğrenmek zorundayız. Evliliğin sorumlulukları var. Fakat bu sorumluluklardan da kaçıyor. Kadın evliliğin sorumluluklarını ona hatırlatıyor. Adam agresif oluyor. Sanki kadın ona durduk yere iş çıkarıyor. Oysa evde yapılması gereken şeyler var. Hele hele çocuk doğmaya başlıyor. Adam ortada yok. Doğuma gitmeyenleri biliyorum. Kendi annesini karısıyla doğuma gönderen erkekler biliyorum. Peki böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca o kadın zaman içerisinde agresif olmaya başlıyor. Saldırgan olmaya başlıyor. Öfkeli olmaya başlıyor. Bağıran bir kadın olmaya başlıyor. Tıpkı agresif bir anne gibi oğlunu terbiye etmeye çalışan, adam etmeye çalışan bir kadına dönüşmeye başlıyor. Bu defa adam kadından şikayet ediyor. Görünürde kadın suçlu gibi. Görünürde kadın bağıran çağıran. Oysa ki bu bir sonuçtur. Siz sorumlulukları üzerinize almadığınız için, evin bütün sorumluluklarını kadına bıraktığınızdan, kadını sohbetten mahrum bıraktığınızdan, yalnız bıraktığınızdan dolayı agresif, öfkeli bir kadın tipi ortaya çıkar. Ve böyle bir kadın çocuklara karşı da tahammül gücü kalmaz. Çocuklarına bağıran, çocuklarına terlik fırlatan, hatta çocuklarını döven bir kadın ortaya çıkıyor. Bu defa adam, ya sen ne biçim annesin? Anne dediğim biraz şefkatli olmaz mı? Biraz merhametli olmaz mı falan. Ama kadın artık tahammül gücü kalmadığı için saldırganlaşıyor. İşte bu kısır döngü başlar. Zaman içerisinde adam yavaş yavaş yuvasına döner. Neyse ki artık yetişkin biri olur. Ergenlikten çıkar ki hiç çıkmayanlar var. Ergenlikten çıkar, 5 sene 10 sene sonra geri dönmeye başlar ama bu defa kadının vitesi artmıştır. Artık bu defa kadın agresifleşmiştir. Kadın kendi eski haline dönemiyor ve ömürleri böyle geçiyor. Saldırgan, bağıran, çağıran, öfkeli bir kadın ve ona karşı sürekli kendisini savunmaya çalışan bir erkek tipi. Ve böyle bir yuvanın içerisinde ne kadar sağlıklı çocuk yetişebileceğini varın siz hayal etmeye çalışın. Onun için derim ki arkadaşlar, evlilik bir sorumluluk işidir. Bence dünyanın en önemli, en büyük sorumluluğudur. Eğer bu sorumluluğu evliliğin başında yerine getirmezseniz bir ömür boyu mutsuz olursunuz. Bir ömür boyu sağlıksız ilişkiler içerisinde bocalayıp durursunuz. Lütfen evlilik sorumluluğunu yerine getirip getiremeyeceğinize bir bakın. Kendinizi bir gözden geçirin ve evlendikten sonra artık bir kişilik yaşam, tek kişilik yaşamı bir kenara koyup iki kişilik yaşamın içinde olduğumuzu unutmayalım. Önce bu iki kişilik yaşamla ilgili sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Daha sonra bireysel hayatımızda yapmamız gerekenleri yapacağız. O zaman arkadaşlarına gidersin, başka yere gidersin. Eşiniz zaten size orada sorun çıkarmayacaktır. Çünkü iki kişilik ilişkiniz tamamlanmıştır. Kalan zamanınızı başka yere verebilirsiniz.